Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Herkese iyi bir gün diliyorum, iyi bir hafta sonu diliyorum. Ve bugün yayını biraz erken yaptım çünkü dün akşam da yayın yapamamıştım maalesef. Önemli bir gündem maddesi var. Aslında çok fazla gündeme getirilmiyor. Neden? Çünkü diğer gündem maddeleri de var. Türkiye'de biliyorsunuz her gün yeni bir gündem oluşturuluyor ve A K P bunun üzerinde yürüyor. Asıl gündemler bize unutturuluyor. Mesela pandemi süreci var, ekonomi, darboğaz var. Öte taraftan Kürtlere yönelik Kürt inkarı, Kürt diline yönelik inkarlar da devam ediyor. Fakat ne yazık ki A K P işini çok iyi biliyor ve biz Kürtler de buna biraz da alet oluyoruz. Kendi gündemimizi yaratmaktan ziyade başkalarının gündemi üzerine e, biz gündem yaratıyoruz. Oysa kendi gündemimizi kendimiz yaratmamız gerekiyor. Bu anlamıyla ben e, A K P'nin dün e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir e, soru önergesine verdiği bir cevap var. Bu aslında bizim bütün Kürt basın ve kuruluşları olarak, Kürt gazeteci olarak herkesin gündem yapması gereken bir gündemken, bir konuyken daha doğrusu e, atlatıldı. Kimse gündeme almadı. Mezopotamya Haber Ajansı haber yaptı. Onun ötesine gitmedi arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz köşe yazarlarının falan da umurunda değil. Siyasi abilerimizin falan da umurunda değil. Oysa ki verilen mücadelenin asıl amacı Kürtlerin özgürlüğü ise eğer, içerisinde dilin olmadığı bir özgürlüğü kim ne yapacak? Size yarar mı, işinize yarar mı sanmıyorum. O yüzden bugün gündemim sadece dil üzerine ve A K P'nin verdiği yanıtlar üzerine dehşete düşeceksiniz. Bir soru önergesine nasıl cevap vermiş A K P? A K P'nin Kürtlere bakışı nedir? Kürt diline bakışı nedir? Saygısı var mı yok mu? Bölücü kim? İnkar eden kim? Bu haberin içerisinde görmek mümkündür. Ben o yüzden bugünkü yayınımı, bu sabah şu andaki yayınımı buna ayırdım. Öncelikle haberi bir okuyalım. Haberin içerisine bakalım. Ondan sonra birlikte bakalım Türkiye'de eğitim sistemi nedir? Hangi dillerde eğitim veriliyor? Kürtçe'ye neden yer verilmiyor? Onun üzerine biraz da yorum yaparız. Evet. Siirt Milletvekili Sıdık Taş'ın ana dilde eğitime dair bir çalışmaları olup olmadığını sorduğu Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, anayasanın kırk ikinci maddesine atıfta bulunarak Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz ve öğretilemez.
Geçen seneki haber değil, yeni yani dünkü haber arkadaşlar bu. Dün verdiği yanıttır bu yani. Arkadaşlar demesin bu geçmiş haberdir ya işte geçmişte A K P böyleydi şimdi değişti demesinler. O yüzden hatırlatıyorum. Devam edeyim habere. Mardin'in Nusaybin ilçesindeki Girmeli çok programlı Anadolu Lisesi'nde matematik öğretmeni olarak görev yapan Büşra Tarım'ın sosyal medya hesabından yaptığı artık tayinim çıkabilir mi Allah'ım, insanların Kürtçe konuşmasına tahammülüm kalmadı şeklindeki ırkçı paylaşımına yönelik tepkiler devam ederken Türkiye'de en çok konuşulan ikinci dil olan Kürtçe ana dilde eğitim halen yasak. Evet, Kürtçe'ye dönük bu yasak ve kabulsüzlük son olarak Halkların Demokratik Partisi H D P Siirt Milletvekili Sıdık Taş'ın yirmi bir Şubat Dünya Anadil Günü'nde eğitim Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un yanıtlaması istemiyle sunduğu soru önergesine verilen yanıtta kendisini net olarak ortaya koyuyor. Yanıt şöyle. Evet, Taş önergesinde UNESCO'nun yirmi bir Şubat'ı Dünya Anadil Günü ilan ettiğini anımsatarak dünyada birçok dilin yok olma tehdidi altında olduğuna dikkat çekiyor. Ana dilde eğitimin evrensel bir hak olduğunu belirten Taş, Kürtçe ve Türkçenin birlikte yaşamasının mümkün olduğunu vurguluyor bu soru önergesinde. Bakanlığın çalışması var mı diye soru soruyor Sayın Taş. H D P'li Vekil Taş önergesinin devamında ise Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a ana dilde eğitim hakkının sağlanması hususunda bakanlığınız bünyesinde hangi çalışmalar yapılmaktadır? Evet. Ana dilde eğitim hakkı anayasal güvence altına alınacak mıdır? Buna benzer birkaç soruyu soruyor. Soru önergesini yanıtlayan Bakan Selçuk, anayasanın kırk ikinci maddesine atıfta bulunuyor ve diyor ki, Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz ve öğretilemez. Bakan Selçuk yanıtında bu hüküm gereği ana dilde eğitime dair herhangi bir çalışma yürütülmenin söz konusu olmadığını açıkladı diyor ve Diren Yurtsever'in Mezopotamya Haber Ajansı'nda paylaştığı bu haber. Evet, bütün amaç, bütün e, çalışmalar, bütün verilen mücadeleler niçindir arkadaşlar? İnsanların özgürce yaşaması, insanların kendi ana dil eğitimlerini görmesi üzerine olduğunu biliyoruz değil mi? Biz de öyle biliyoruz. O yüzden ekranda şu arkamda görüyorsunuz. Zımane me hebuna meye. Bunun Türkçesine bilmeyenler için söylüyorum. Bizim dilimiz varlığımızdır. Bu bizim için değil, bütün dünya halklarının sloganı bu aslında.
Dilleri yok olmayla karşı karşıya olan bütün dillerin, bütün halkların kullandığı bu sloganlar her yerde. Gerçi dünyada dilleri yasaklanmış, Afrika'da öyle bir ülke görmek mümkün değil. Uganda'da bile yok. Yani dünyada yasaklı dil haline getirmiş milyonlarca insanın kullandığı bir dili yasaklayan e, Kuzey Kore diktatörlük rejiminde bile yok. Hiçbir yerde yok. O yüzden dün akşam bu İtalya Başbakanı'nın açıklaması ne kadar doğru olduğunu ben şu anda anımsıyorum. Ne dedi İtalya Başbakanı? Dedi ki Tayyip Erdoğan bir diktatördür dedi ve işte dünden beri yine gündem değiştirilerek Türkiye vay efendim neden diktatör diyorsunuz? Nedenini biz bilmiyoruz. Onlar biliyor. Gidip onlarla konuşun. Ben asıl konuya döneyim. Ee, evet şöyle bir e, istatistik haritası var. Onu arkama getireyim arkadaşlar. Onun üzerine biraz e, bakalım. Şimdi burada e, konuşulan dillerin çizelgesi var. Şu mor olarak bakın biraz şöyle kenara çekileyim. Şu bölge şurası mesela Zazaca konuşulan, şu aynen şurası Zazaca yoğunluklu olarak Kürtlerin e, konuştuğu ya da Dimilki olarak konuştukları yoğunluklu olarak yaşadıkları bölgedir. Şu sarı bölümlerin komplesi de Kurmancı dediğimiz e, Kürtlerin daha çok ağırlıklı olarak konuştukları. Hatta işte şu diğer tarafta görüyorsunuz Ankara'da var, Konya'da var, e, Yozgat'ta var. Yani Kürtler sadece işte şuraya kadar geliyor artık. Burası da Güney Kürdistan. Çünkü Kuzey Kürdistan'dan şurası aşağısı Rojava. E, bu Mahabad'a doğru ilerliyor. Şu aşağıya doğru denize kadar burası gidiyor. Kerkük'ten sonra yavaş yavaş artık Kurmancı ötesinde biraz da Sorani, Gorani lehçeleri de konuşuluyor. Ama ağırlıklı olarak şöyle baktığımız zaman Kürtlerin ağırlıklı olarak konuştuğu dil e, Kurmancı daha çok konuşuluyor. Biz genel ismiyle e, lehçeleri bir yana bırakırsak genel anlamıyla biz buna e, Kürtçe dili diyelim. Kürtçe dili diyelim. Şimdi biliyorsunuz zaman zaman gündeme geliyor. İşte mesela biri bir, bir Kürt kendi çocuğunun ismini Velat koyduğu zaman e, şöyle bir gerekçe gösteriliyor. Diyorlar ki ya efendim Türkçe'de V harfi W yani yok, o yüzden biz kabul etmiyoruz. E zaten Türkçe zengin olmayan bir dildir. Mesela Kürtçe'de otuz bir e, harf var. Fakat Türkçe'de yirmi dokuz. E bu X, V ve e, Q harfleri, yani biz K diyoruz buna. Q harfleri Türkçe'de olmadığı için bir de Türklerin bunu telaffuz etmede zorlukları vardır. Mesela e, Türkler Kur'an'ı okudukları zaman da Kur'an'ı yanlış okuyorlar. Mesela diyorlar ki veleddalin amin. Örnek söylüyorum sadece anlama açısından. Ben dili küçümsemiyorum. Yani Türkçe dili aslında Orta Doğu, Orta Doğu ve Mezopotamya topraklarındaki kültürlere de uyumsuz bir dildir. Hem gırtlak yapısıyla hem telaffuz yapısıyla. Örneğin diyorlar ki veleddalin amina. Oysa ki yanlış, yani tamamen yanlış bir e, anlama geliyor. Veleddalin çünkü Türkler ve kelimesini okuyamıyor, ve diyemiyor, ve diyor. Ya da e, X kelimesi var. H biz diyoruz. Şimdi siz bir Türk'ün boğazına bıçak dayayın. Ona deyin ki ya bir e, mesela gazal deyin. Gazal diyemez. Hezal der. Çünkü gırtlak yapısı o dile uygun değil. Yani Türklerin Mezopotamya topraklarına uygun olmadığı, Türklerin sonradan Mezopotamya toprakları, Kürdistan topraklarına gelip yerleştiğinin en büyük göstergesi o dili telaffuz etmemeleridir. Mesela Araplar, Farslar, onlar o bölgenin yerli insanları olduğu için çok rahat bu kelimeleri telaffuz edebiliyorlar. Yani tarih açısından baktığımız zaman da Türklerin sonradan Anadolu, Kürdistan, Mezopotamya topraklarına geldiğinin en büyük göstergesi o telaffuz etmede zorluk çekmeleridir. Gırtlak yapıları bizimki gibi değil. Uymuyor yani. Siz kafalarına silah sıkın şey diyemez yani Kars demez yani Kars'tir. Yani sert kelimeleri gırtlaktan çıkaramıyorlar. Bu da Allah'ın bir vergisi olsa gerek. Dolayısıyla bu tür terimler, bu tür kelimeler zaman zaman siz de biliyorsunuz. Türkiye'de hep yasaklandı. İşte velat dediğin zaman yok diyor, bizim alfabede yok. Ya gazal diyorsun, bizim alfabede yok. Ne bileyim e, Kars diyorsun, Kars diyorsun, yok bizim alfabede işte K harfi yok, Q yani biz kabul etmiyoruz diye. Asıl amaç İngilizce'de var. X var, W var, Q var. Sorun yok. Ee, diğer bütün dillerde Fransızca'da, Fransızca'da, Almanca'da bu harfler var. Hiçbir sorun çıkmıyor. Ama Kürtçe'de bu harfler kullanıldığı zaman biz bunları kabul etmiyoruz. Bizim alfabemizde yok diye. O zaman şöyle yapsınlar. Yani bütün internet sitelerine giriş W ile başlıyor değil mi? W W W nokta bilmem ne. O zaman desinler ki bizim alfabemizde W yok. O yüzden kusura bakmayın biz bunu kabul etmiyoruz. Hiçbir internet sitesini kullanmayın. Ya da dünyaya karşı çıkın. Deyin ki biz teknoloji olarak bu W ile başlayan şeyleri W W W bilmem ne biz kabul etmiyoruz. Kapatın kendinizi dünya. Yani sadece söz konusu Kürtçe dili Kürtler olduğu zaman bunlar söz konusu. Şimdi A K P'nin Kürt düşmanlığı diyoruz. Evet bu e, A K P'nin Kürtçe düşmanlığıdır. Siz kendi okullarınızda bütün dillere müsaade ediyorsunuz. Yani e, Türkiye'deki eğitim sistemine bakın, e, eğitim mevzuatına bakın. İngilizce var. Haftada dört ile altı ders arası mecburidir. Almanca var, Fransızca var. İmam Hatiplerde, İmam Hatip okullarında Arapça mecburidir. Diğer normal Türkçe nasıl eğitim dili ise İmam Hatiplerde Arapça da aynı o şekilde eğitim dilidir. Siz Arapçayı vermediğiniz zaman siz o diplomayı alamıyorsunuz. O derece. E peki e, yıllardır siz birlikte bu ülkeyi sözde kurdunuz. Bu ülkeyi kurduğunuz milyonlarca insanın dilini bırakın eğitim dili yapmasını okullarda seçmeli ders dahi yapmıyorlar. Bakın şeyden vazgeçtik. Ya eğitim dili yapmalarından da vazgeçtik. Okullarda diğer yabancı diller gibi yıllardır ilkokul ikiden itibaren artık başlatılan, eğitimi verilen bu yabancı dillerin statüsüne bile getirilmiyor Kürtler. Siz Kürtlerle nasıl bir arada yaşayacaksınız o zaman? Nasıl biz kardeşiz diyeceksiniz? Bana bir söyleyin.
Yani biri çıkıp desin ki efendim biz Kürtlerle bu ülkede eşit haklara sahibiz. Hani eşit haklar? Arapça öğreniyorsun, İngilizce öğreniyorsun, Fransızca öğreniyorsun, Almanca öğreniyorsun. Hani Kürtçe? Hani bunlar vatandaş. Siz birlikte bu ülkeyi kurdunuz. Niye yok? E, o yüzden biz diyoruz ki A K P e, A K P Kürt düşmanıdır. Kürt dilinin düşmanıdır. Şöyle soralım. Kürtçe eğitim Türkiye'yi böler mi? Arkadaşım şimdiye kadar siz yıllardır kendi okullarınızda bin dokuz yüz otuz altı yılında daha öncesi de var. Siz bütün yabancı dilleri eğitim dili olarak veriyorsunuz. Ülkeniz İngilizlerin eline mi geçti? Ya da siz Almanca ders veriyorsunuz. Almanlar mı ülkenize el koydu, ülke bölündü? Ya da yıllardır Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar siz Arapça ders veriyorsunuz okullarda. İmam Hatiplerde mecburi olarak. Araplar mı ülkenizi, ülkenize el koydu? Bölündü mü ülkeniz? Sorun ülkenin bölünmesi falan değil. Sorun Kürtlere düşmanlık. Kürtlerin kendi dillerini, kendi kültürlerini geliştirmemeleri için Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhuriyeti kurarken Kürtlerle birlikte işbirliği yaptı. Biz sizi tanıyacağız. Sizin bütün kültürel hakları, bu ülke bizim hepimizindir. Bu vatan bizim ortak vatanımızdır diye Kürtleri kandırdılar. Kürtleri götürüp Çanakkale'de bilmem şurada burada Yunanlara karşı, İngilizlere karşı savaştırdılar. Şehit diye bir mertebe verdiler. Hepsi gerçi pisi pisine gitti, Niyazi diye bir laf var ya. Hepsi pisi pisine gitti. E bugün de çıkmışlar kendi o Kürtlerin dillerini inkar ediyorlar. Neymiş efendim, bizim ülkemiz bölünüyormuş. Yahu sizin ülkeniz hıyar mıdır ortada bölünecek ya? Bir dili oku-, okutmakla, bir dili eğitim dili yapmakla o ülkenin bölündüğü bugüne kadar dünyada yeryüzünde görülmüş mü ya? Böyle bir şey var mı? Yok. E peki niye Türkiye Cumhuriyeti Devleti her gelen hükümet bunu öne sürüyor bu argümanı? Tek bir kelime vardır. Kürt düşmanlığı. Bunlar Kürtleri sevmediği için, bakın siz bir halkı severseniz onun dilini de seversiniz. Siz sevmediğiniz bir halkın dilini sevmezsiniz. Değil mi? E sevmiyorsunuz o zaman. Seviyorsanız o zaman neden Türk dili var da Kürt dili niye olmasın? Kürtlerin bundan sonra sorması gereken tek soru vardır. Kardeşim sen bir Türk olarak kendi ana dilde eğitimini görüyor musun? Görüyorsun. Anayasal güvencede senin dilin var mı? Var. Kültürün, rengin, her şeyin var mı? Var. Benim niye olmasın ya? Ben insan değil miyim? Sen nasıl Türksen ben de Kürdüm. Benim de bir dilim var değil mi? E o zaman niye bu haklar verilmiyor? Bir kelime var. Sorun bölmek, bölücülük değildir. Sorun Kürtlere düşmanlıktır. Bunlar bölücüdür. Bakınız. Kürtçe eğitime karşı çıkan, Kürtçe dilini kabul etmeyen, Kürtçe eğitim dili olarak okullarda e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın mefrudatına koymayanlar bölücüdür.
Asıl bölücüler Kürtleri inkar ederlerdir, edenlerdir. Asıl bölücüler bu ülkeyi böyle üç dört parçaya, on parçaya bölüp parçalayan e, değişik zihniyetleri zorla insanlara kabul ettirenlerdir. Bu ülkeyi soyanlardır. Bu ülkede diktatörlük yapanlardır. Bu ülkede iktidara yapışmış her türlü hileyle iktidarı bırakmayanlardır. Asıl bölücüler bunlardır. İşte asıl bölücüler böyle Kürtleri efendim neymiş? Biz Türkçeden başka herhangi bir dili eğitim dili olarak vermeyeceğiz. Vereceksiniz, mecbursunuz. Kürtler bu eğit- ana dilde eğitim mücadelesini bırakmaz. Kürtlerin zaten asıl amacı budur. Biz niye özgürlük istiyoruz? Nedir bu özgürlük? Çin Seddi gibi Kürdistan'la Türkiye arasında bir sed örülmesini kimse istemiyor ya. Biz işte bu özgürlükleri istiyoruz. Budur Kürt özgürlüğü denildiği zaman Kürtlerin kendi kültürel özgürlüğüdür, dil özgürlüğüdür, inanç özgürlüğüdür, yaşam özgürlüğüdür, felsefesi, yaşam biçimi özgürlüğüdür. Budur özgürlük. Özgürlük dediğiniz zaman araya sınır koyma özgürlüğü falan değildir bu. Dolayısıyla Kürtler bu mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacaklardır. Yani siz verseniz de vermeseniz de Kürtler e, alacaktır bu haklarını. Ha bugün değil, bakın çatışmalar yaşanıyor, insanlar ölüyor. Yıllardır bu savaş devam ediyor. Nedir biliyor musunuz sebebi? İşte sizin bu inkarı, inkarı dayatmanızdan kaynaklıdır. Kürtler kudurmuş mu dağa çıkıyor, silah kullanıyor? Niçin çıksınlar? Siz Kürtlerin bütün haklarını anayasal güvenceye aldıktan sonra ya Kürtler canına mı susamış dağa çıksın Allah aşkına? Niye bir insan dağa çıksın? Siz Kürtlerin dağa çıkma önündeki bu argümanları ortadan kaldırdıktan sonra, Kürtlerin dilini, ana dilini eğitim dili yaptıktan sonra, onların bütün kültürel, inansal özgürlüklerini anayasal güvenceye aldıktan sonra, Kürtlerin de bu vatanın birer üyesi, evladı ya da kurucularını anayasal güvenceye aldıktan sonra Allah aşkına Kürtler niye dağa çıksın? Bana biri çıksın desin ya. Niye dağa çıksın? Başka bir gerekçe var mı? İşte o zaman biz çıkıp diyeceğiz ki inin aşağı bakalım ya, sizin dağda ne işiniz var? Her hakkınız var. Anayasal güvenceye alındınız. Bu ülkenin ortak vatandaşısınız. Ana dilde eğitiminiz var. Bir yasak yok. E, siyasi yasak yok. Siyasal yasak yok. Kültürel yasak yok. Dil üzerinde hiçbir yasak yok. Bir Türk nasıl anayasal güvenceye alınmışsa siz de o şekilde anayasal güvenceye alınmışsınız. Kardeşçe bir arada yaşamak varken ne işiniz var dağda diye hepimiz bağıracağız. Değil mi? Ama siz şu anda Kürtleri inkar ediyorsunuz. Ve insanları çıkıp isyan etmeye teşvik ediyor bu devlet. Bu devlet Kürt sorununun çözümünü istemiyor arkadaşlar. Bu devlet bununla, bu siyasi iktidarlar Kürt sorununu bir kalkan olarak kullanıyor. Hiç kimse Kürt sorununu çözme noktasında elini taşın altına koymuyor. Çünkü işlerine gelmiyor. Argüman odur. Siz Kürt sorunu bugüne kadar Kürtleri kullanarak, Kürtlere karşı ilkel milliyetçilik, milliyetçilik yaparak, insanları milli duygular üzerinde kışkırtarak Kürtlere karşı kendi iktidarlarını bugüne kadar hep böyle sağlamlaştırdılar. A K P de aynı şekilde. A K P yıllardır Kürt düşmanlığı yapıyor. Bakınız ya da dün ya A K P'nin bakanı, Milli Eğitim Bakanı açıklama yapıyor. Yani böyle basit alınacak bir şey değil. Yani insanlar olur isyan ediyor. İnsanlar ana dilimi diye hay- haykırıyor, bağırıyor. Ya bir çocuk, benim çocuğum Türkiye'de niye gitsin Arapça öğrensin, İngilizce, Almanca, Fransızca öğrensin? Niye demiyorum. Niye onları öğreniyor da niye kendi ana dilini öğrenmesin? Ya bunu kendinize bir sorun. İstanbul'daki bir çocuk, Ankara'daki, İzmir'deki bir çocuk, bir Kürt çocuğu düşünün gidiyor Almanca öğreniyor, Fransızca öğreniyor, İngilizce öğreniyor, Arapça öğreniyor. Sokakların ismini değiştirdiniz, İngilizce, Ara- Arapça yaptınız. Yani bugün devlet dairelerine gidildiği zaman kapılarda Türkçe ve Arapça yazıyor. Niye Kürtler yaşamıyor mu kardeşim? üç beş milyon Arap misafir geldi diye siz onların ana dil okullarda da eğitim veriliyor. Zaten onlar gelmeden de veriliyordu yıllardır. seksen yıldır veriliyor bu eğitim. E peki niye o zaman Kürtlerin ana dillerinde eğitim verilmiyor? Kürtçe diye bir dil neden okullarda? Ya bırakın ana dil eğitimini, ondan da vazgeçti. Gerçi Kürtler vazgeçmez de biz söz misali söylüyoruz. Niye seçmeli olarak bu iş bu yok ya? Diyorlar ki gidin kendi kurslarınızı açın, kendi evlerinizde konuşun. Yok canım. Vatandaşı olduğu bir ülkede gideceğim, para vereceğim, kursta kendi dilimi öğreneceğim. Yuh be, utanın ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık bu ayıbından utanmalıdır. Bundan artık bir an önce vazgeçmelidir. Milyonlarca Kürt yaşıyor. otuz milyonun üzerinde Kürt Türkiye'de yaşıyor. Ve toplamında elli altmış milyon civarında Kürt yaşıyor. Siz nereye kadar inkar edeceksiniz ya? Hiç Türkçe bilmeyen, hiç Kürtçe bilmeyen bir Kürt dahi kendi ana dilinde eğitim istiyor, eğitimi istiyor. Bakınız haritada gösterdim ben. Ee, çünkü arka tarafta Yozgat tarafında. Orada insanlar Kürtçe ya. Kürt, Kürtler orada da yaşıyor. Kürtler Karadeniz'de de yaşıyor. Ege'de de yaşıyor. İç Anadolu'da da yaşıyor. Yani Ankara'da da yaşıyor. Konya'da da yaşıyor. E, Pazarcık'ta da yaşıyor. Velhasıl Kürtler artık yaşadıkları bütün topraklarda her yerde kendi dillerini öğrenmek istiyorlar. Çocuklarına öğretmek istiyorlar. Kendileri öğrenmedi. Bugüne kadar siz asimile ettiniz. Doğrudur. Ama bundan sonra artık yeter diyecekler. Yani ben size söyleyeyim, Kürtlere de söyleyeyim ben. Bundan sonra bana göre yoğunlaşması gereken tek şey, atılması gereken tek slogan var. Ana dilde eğitimi istiyorum ben. Herkesin önüne bu argümanı sürün. Yüzlerine vurun. Kardeşlikten bahsedene şunu sorun. Türkiye'de birçok insan var tabii ki Kürtlerin derdini anlayan, Kürtlerin kimliğine saygı duyan, Kürtlerin de eğitim dillerini, dillerini eğitim olarak görmesini isteyen, hatta kendi çocuklarını da Kürtçe öğretmek isteyen milyonlarca Türk var, buna eyvallah. Ama öyle kuru kuru yok efendim biz tek millet, tek din, tek ırk, tek dil, böyle bir saçmalık yok ya. Ya tek din, din, din dünyanın neresinde görülmüş? Tek millet dünyanın neresinde görülmüş? Tek dil hangi ülkede siz bu sloganı duyabiliyorsunuz ya? Bu ancak diktatörlük rejimlerinde var. Bu Hitler döneminde bu söylemler vardı, bu sloganlar vardı. Bu sloganları yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmi bir yılında görmek, duymak mümkün değildir Türkiye'den başka. İşte bu aşılanıyor. Biz buna karşıyız. Hayır efendim, tek din yok. Hristiyanı var, Müslümanı var, ateisti var, Budisti var, var da var.
E tek dilmiş, yo yalan söylüyorsunuz. Yani bugün Karadeniz'e gidin halen Rumca konuşan, e, Lazca konuşmaya çalışan e, insanlar var. Niye? Bu, bu dil değil mi? Bu dil neden yok olsun ya? Çerkezce konuşan yüz binlerce, milyonlarca insan var. Bunların dili neden yok olsun ortada, asimilasyona uğrasın gitsin ki? E milyonlarca insan Kürtçe konuşuyor. Sokaklara bugün İstanbul'a gidin, arabalarda, otobüslerde, şurada, burada, minibüslerde insanlar fıkır fıkır fısıldayarak Kürtçe konuşuyorlar. Bu dil niye yok olsun ya? Eğitim dili yapacaksınız. Ana dilde eğitim olarak Türkçe nasıl okullarda ilkokul birinci sınıfta başlamak üzere temelde eğitim dili olarak ta üniversite sonuna kadar bütün e, kurumlarda nasıl Türkçe eğitim dili ve öğretim yaşam dili olarak kullanılıyorsa Türkiye'de artık Kürtçe'de bir şekilde ana dilde eğitim dili olarak bütün Türkiye genelinde, sadece Kürt illerinde değil, bütün Türkiye illerinde bütün Türkler de bunu öğrenmek zorundadır. Nasıl ki biz Türkçeyi öğrenmek zorunda bırakılıyorsak, bize zorla, biz Türkçe bilmediğimiz halde bize öğretildiyse bugüne kadar, bundan sonra da Kürt çocuklara da, Türk çocuklara da Kürtçeyi eğitim dili olarak, eğitim dili olarak okullarda öğrenecekler. Yani sen bir nüfus dairesine gidiyorsun, adam ister Türkçe konuşsun, ister Kürtçe konuşsun. Bir Türk'ün, e, Kürt illerine gelen bir Türk'ün, bir Türk e, memurun, memur neden Kürtçeyi bilmesin ana dili gibi? Niye? Ya da Ege'ye gidip görev yapan bir Kürt nasıl Türkçeyi biliyorsa Kürtçeyi o şekilde neden diğer insanlarla konuşmasın, anlaşmasınlar? Yani iki ortak dil olmalı. Kürtçe ve Türkçe Türkiye'nin resmi iki dili olmalı. Bunu, bunun hiçbir kaçışı yok. Kürtler bundan sonra buna ısrar edecektir. Yani verilen bütün mücadelelerinde, yani biz ömrümüzü verdiysek bu mücadeleye, vallahi kendi dilimiz için, kendi özgürlüğümüz için vermişiz. Özgürlük dediğim gibi Çin Seddi'nden bahsetmiyoruz biz. Beyin özgürlüğünden bahsediyoruz. Yaşam özgürlüğünden bahsediyoruz. Dolayısıyla bütün Kürtlerin bundan sonraki sloganların mücadelesi de ben kendi ana dil eğitimimi, ana dil özgürlüğümü istiyorum. Benim dilimin asimile olmasını ben bundan sonra kabul etmeyeceğim. Me dixwest hevalo, yani hevceye ku ez Kurdî jî biaxivim rast e, lê ew gotinên me, ew bangewaziyê me ne tenê Kurd bibihîzin, bira Tirk jî bibihîzin. Berku ew gotinana ji bo Tirkan e, ne ji bo Kurdan e. Ji xwe em xwe bi xwe dizanin. Em xwe ji xwe xwestekê xwe dizanin. Em çi dixwazin, çi naxwazin. Ji ber wê yekê min sedî sed bi Tirkî axiftî. Yani gotina me ew e ku îro pêva jî bira hevalên me, gelê me, herkes xwedî li van xwestekê xwe derkevî. Yani xwedî li zimanê xwe derkevî. Bira herkes li her derê bipeyivî, her derê binivisî, li her derê bangawaziyê bikin, li her derê bêjin em zimanê xwe dixwazin ya. Yani çawa bi Tirkî, çawa bi Erebî, çawa bi zimanê din fermî, zimanê bûne zimanê fermî, em dixwazin bira zimanê Kurdî jî li Tirkiyê jî bibî zimanê fermî. Hem Tirkî zimanê fermî ye.
Û li ber wî jî bira zimanê Kurdî jî bûyî zimanê fermî. Xwestika me îro pê ve bira ew e yanî. Em dibêjin azadî azadî di, di bingehiya azadiyê de ziman e, ne wisa. Yani gava me got azadî em nabêjin ya navbera falan devletê navbera falan devletê nizanim bigirin tişt bikin ne. Yani azadî di serî de ziman e. Gava zimanê me azad nebe em nikarin azad jî bibin. Ji ber wê yekê bira xwestika her kesî, bira sloganê her kesî ew bî. Peki arkadaşlar bu önemli, benim için bu çok önemli bir gündem. Yani bütün siyasal gündemlerden, bütün o işte bugün ne oldu? Erdoğan falan kese diktatör dedi. Yok Erdoğan'a diktatör dediler. Yok işte İtalyan mallarını boykot edecekler. Yok bilmem Avrupa Birliği şunu yaptı, bunu yaptı. Asıl gündemde tutmamız gereken işte bu konudur. O yüzden sizden rica ediyorum bu videoyu mutlaka herkes kendi sosyal medya hesabında paylaşsın. Türkler de görsün. Yani empati yapmasını öğrensinler artık Türkler. Biz kendimizi galiba anlatamıyoruz. Belki de bizim ne demek istediğimizi anlamayan Türkler var. Empati yapmasını bilmeyen Türkler var. Lütfen bu tür yayınları Türklerin izlemesi gerekiyor. Bakınız bugüne kadar Kürt kelimesini nef- kelimesinden nefret eden, Kürt dilini inkar eden, hayatında Kürtlerle ilgili hiçbir empati yapmayan, sevmeyen insanlar bu yayınlarımızı izlesinler. Ve bu yayınları izledikten sonra ben eminim ki kendi vicdanlarını bir şekilde binde bir de olsa sorgulama noktasına geçeceklerdir. Biz başka türlü nasıl kendi bu mücadelemizi e, insanlara anlatacağız, ses çıkaracağız? Yani ana dilde eğitim herkesin hakkıdır. Türk'ün de hakkıdır, Kürt'ün de hakkıdır, Laz'ın, Çerkez'in de hakkıdır. Herkes kendi ana dilini konuşmak, konuşturmak ve eğitim dili olarak bütün dünya genelinde bu böyledir. Hiç, hiçbir dil, hiçbir dil e, yok edilmiyor dünyada. Dillere tam tersine fon ayrılıyor. Bütün dünyada e, yani küçük diller var, küçük halkların ya da küçük grupların kullandığı, e, konuştuğu diller var ve dünya e, oralara fonlar aktarılıyor. Milyonlarca fon aktarılıyor ki o diller ortada yok olmasın. Ya dil zenginliktir. Yani siz dünyada o zaman bütün dinleri, dinleri yasaklayın. Neymiş efendim? İngilizce en çok konuşulan dilmiş işte. Biz o zaman bütün dilleri yasaklayalım. Ne gerek var ki dünyada farklı dilleri konuşmaya? Türkçeyi de kaldırın. Dünya, Türkiye, Türkiye'de de artık herkes Arapça, İngilizce konuşsun. E, ne gerek var yani? Dünyanın diğer yerlerinde Türkçe konuşulmuyor diye biz Türkçeyi yasaklayalım mı her yerde? Şimdi siz Çin'e gidin, Çin'de siz Türkçe mi konuşuyorsunuz? Yok. Almanya'da Türkçe mi konuşuyorsunuz? Yok. Türkiye'nin dünyada geçerli olduğu tek ülke Türkiye'dir. Azerbaycan'a bile gidiyorsunuz, siz anlaşamıyorsunuz yani. Dolayısıyla e, yasaklayalım mı? Hayır. Bütün diller zenginliktir. Küçük de olsa yüz kişi, bin kişinin de konuştuğu bir dil o dünyanın zenginliğidir ve bunu korumak gerekiyor. O yüzden Kürtler kendi dillerine sahip çıktığı kadar, saygı duyduğu kadar başkalarının dillerine de zaten saygı duyuyorlar. O yüzden biz böyle kendimizi e, Parçalaya parçalaya ana dil eğitimine önem verilmesi noktasında çağrılar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Akşam başka bir yayında, yani artık siyasi e, başlıklarla neler olup bittiğini e, konuşmak üzere akşam saat yirmi birde Avrupa saatiyle, ülke ve Kürdistan saatiyle her akşam olduğu gibi saat yirmi ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Roj baş.